Brienne Sidonie Desaulniers, bir Ekim bin dokuz yüz seksen dokuz Sacramento doğumlu Amerikalı aktris ve film yapımcısıdır. Büyürken ilk dili Fransızcaydı. Kendi öz soyadını telaffuzu zor olduğu için büyük büyük annesinin evlilik öncesi soyadı olan Larson'ı seçtiğini söyledi. Gençliğinde komedilerde destekleyici çalışmasıyla dikkat çeken oyuncu, o zamandan beri bağımsız dramalar ve film franşizlerinde başrollerde oynadı ve Akademi Ödülü ve Altın Küre gibi ödüller aldı. Time dergisinde iki bin on dokuzda dünyadaki en etkili yüz kişiden biriydi. Larson evde eğitim gördü. altı yaşındayken Amerikan Konservatuarı Tiyatrosu'nda bir eğitim programına kabul edilen en genç öğrenci oldu. Larson'ın ilk işi The Tonight Show with Jay Leno'da skeçlerde oynamak oldu. Kısa süre sonra başrol oyuncusu Robert Schimmel ile çekimler başladıktan sonra kanser teşhisi konulmasıyla yayınlanmamış olan Schimmel adlı dizinin kadrosuna katıldı. Larson daha sonra Raising Dad adlı dizinin seçmelerine katıldı ve Emily rolünü aldı. Dizi yirmi iki bölüm sürdü. Larson dizideki oyunculuğuyla genç sanatçı ödüllerinde adaylık elde etti. Larson ayrıca Hope and Faith adlı dizinin kadrosuna katıldı. Fakat kendisi ve diğer birkaç kadro üyesi yayınlanmamış pilot bölümden sonra yapımdan çıkarıldı. iki bin üçte Disney Channel'ın özgün filmi Right on Track'te oynadı. iki bin dörtte Sleepover filminde oynadı ve Keşke otuz Olsam filminde küçük bir rolde göründü. iki bin altıda Hood filminde rol aldı. iki bin sekizde Ghost Whisperer dizisinde bir bölüm oynadı. iki bin dokuzdan iki bin on bire kadar United States of Tara adlı dizide oynadı. iki bin on ikide bin dokuz yüz seksenlerin ünlü dizisi twenty one Jump Street'ten uyarlanan Liseli Polisler filminde oynadı. iki bin on üçte Short Term twelve filminde oynadı ve eleştirmenlerin seçimi film ödüllerinde en iyi kadın oyuncu adaylığı dahil birçok ödül ve adaylık elde etti. iki bin on beşte Gizli Dünya filminde oynadı. Filmdeki oyunculuğuyla en iyi kadın oyuncu dalında Akademi Altın Küre ve BAFTA ödüllerini kazandı. Larson, Kaptan Marvel filminde Kaptan Marvel olarak rol aldı. Film karışık tepkiler almıştır. Larson, Avengers Endgame filminde yeniden Kaptan Marvel olarak rol almıştır.
Umarız iyi ki söyledin diyeceğiniz bilgiler vermişizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.